Şuran ne?
Bak şurada aşağıda Sadık dayı var. Onu sakın çekmeyesin ha.
Niye?
Filmlerin hepsi yanar.
<laughs> Niye yanar?
Yanar.
Yavuz.
Film yapıyor, film.
Oraya çekme ya. Seni çekiyor.
Abuzer?
Abuzer. Sensin. Süleyman dedi be. Süleyman abi dedi yani. Yavuz, Yavuz da çek, Yavuz'u, Yavuz'u. Yavuz bak. Yavuz bak. Bak, bak, bak.
Yavuz.
Ulan her şeyi elleme be.
Elleme oğlum. Bak, Erkul amcan seni döver.
Oynama.
Bir de kızını çek, kızını. Ya.
Aa, seni çektim işte, seni çektim.
kızını çek, bak <laughs> Kızını niye çekiyorsun? Yakalandınız.
Hediye. Gelsene.
Paparaziye yakalandınız.
Ha, ay, vallahi getireyim paparazzi.
Ne?
Göre gel, gel.
Hediye, karpuz mu ne kesilecekmiş? Bir kes de babamın.
Hadi, dolapta karpuz var, kes. Bir daha ablan gelsin, ayran yapsın. Hadi git. Vallahi nazar değdi, yapıştı, gördün mü? Süleyman.
Süleyman nazarın değdi.
Sen nazarın değdi.
Bizde de börek yapıyorlar.
He, bugün mü?
Yapacaklar ki ne zaman yapacaklar? Bugün yapıyorlar.
Heh, şöyle. İşte güzelce kızım.
Onlar da aynı.
İyice düşün, iyice.
Sadık abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyidir, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol. Görünmüyorsun.
Hacı nerede hacı?
Hacı gitti ya.
Hacı Arılık'ta.
Bal alıyor ya.
Yok ya, bakıyor ikide bir.
Selamünaleyküm. Gizli gizli bal alıyor, bakalım ne olacak? Gizli gizli bal al.
Sadık abi.
Teşekkür ederim.
Çok yakışıklı çıkıyorsun ha.
Yo, anam! <laughs> Ne çekeyim?
Onu neye bıraktın elinden ya?
Poz ver Sadık abi.
He?
Ee?
Neye bıraktın onu elinden ya?
Bak hele bak.
Sadık amca.
Aynı Ergun'un hesabı etti beni.
Niye ki?
Orada aşağıda aynı anaşitler gibi şey çekti bana.
Ne?
Ben ne, hiç haberim yoktu ki.
Ne çekti? Kamera mı?
Çekmiyor Sadık amca ya.
Bak, bak nereye gidiyor yine?
E sen de gel.
Nereye geleceğim? Ben geldin gelirsin bir kere demişsin ki bir kere de giden var mı Sadık dayı neydi?
Sen yerinde misin ki?
Ne?
Yerinde misin ki?
Ya, sonra sonra dağdan aşağı.
Ya sen ne diyeyim ya? Sen oğlum var, bilmem neyin var.
Neyin var?
Oğlum var, bilmem neyin var.
Oğlum olsun. Oğlun yeri başka. Ehbabın yeri başka.
Aman Sadık amca. Sen sıhhatli ol, yeter bize.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Küreği nereden aldın?
Çaldı.
Bizim küre mi?
Bak ya Rabbi ya. Ya elini ne alırsa şuna işin sağ. Ne var ne yok? Arı nasıl? Vurdu mu tipi? Her gün bir tane yapamıyorum, götür kalktım.